Работаем. Температура плюс пятьдесят.
Wagner'in patronu Yevgeni Prigojin, Kremlin'e isyan bayrağını açmıştı. Ardından sırra kadem basmıştı. Belarus'ta olduğu söylenmişti. Prigojin, isyanın ardından ilk defa net olarak görüldüğü bir görüntülü mesaj paylaştı.
Работаем. Температура плюс пятьдесят. Все как мы любим. ЧВК «Wagner» проводит эр пэ дэ. Делает Россию еще более великой на всех континентах. А Африку?
Görüntü sosyal medyada Wagner'e yakınlığıyla bilinen bir hesaptan paylaşıldı. Prigojin'in üniformalı ve silahlı olduğu görülüyor. Arka plansa bir çölü andırıyor. Kasvetli bir hava hakim. Arkasında ise kamuflajlı askerler kamyonetlerin üzerinde duruyor. Görüntülerin tam olarak nerede çekildiği bilinmiyor ancak Prigojin'in söylediklerine göre Afrika'da olması muhtemel.
Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Bu Prigojin'in isyan sonrası verdiği ilk görüntülü mesaj oldu. İsyan Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukaşenko'nun araya girmesiyle sona ermişti. Prigojin, Saint Petersburg'da düzenlenen Rusya-Afrika zirvesinde de ortaya çıkmış, Afrikalı yetkililerle görüşmüştü. Afrika basınına verdiği bir demeçte de kıtada Wagner savaşçılarının sayısını artırmak istediklerini belirtmişti.
Справедливость и счастье для африканских народов.